Bu kadar vatandaş. Bir A Haber'e bak, bir Fox'a bak. Madem ikimiz de eminiz, ben başkanımdan, başkanlarımdan, arkadaşlarımdan eminim. Hepimiz öyleyiz. Siz savcıdan eminseniz açın T R T'yi, yapın yargılamayı canlı yayında, sorun soruyu, atın iftirayı, alın canlı yayında cevabı. on dokuz Mart'ta darbe girişimini püskürtürken binlerce genç gözaltına alındı. Yüzlercesi tutuklandı. Halen kırk dört arkadaşımız tutuklu. Bunlardan bir tanesi Esila. Geçen hafta Bakırköy Kadın Cezaevinde kendisini ziyaret ettim. Keşke, keşke Esila'nın hikayesini herkes duysa. yirmi iki yaşında, annesini kaybetmiş. Babasının iki evladından biri. Babası apartman görevlisi. Apartmanda çalışıyor, apartmanın çöpünü atıyor, merdivenlerini paspaslıyor, evlat okutmaya çalışıyor. Çok kabiliyetli, yurt dışından, Amerika'dan, Avrupa'dan birçok okuldan burs kazanmış. Yüzde doksanını veriyorlar, onunu verecek para yok diye Amerika'ya, Almanya'ya gidememiş. Yüzde yüz burslu kabul eden Belçika'da bir üniversitenin konservatuarında okuyor. Fotoğrafçılık okuyor. Türkiye açısından çok büyük bir fotoğraf sanatçısı, çok iyi bir fotoğrafçı yetişiyor. Belçika'da baban ne kadar yolluyor dedim, yollayamıyor. Nasıl geçiniyorsun dedim, çalışıyorum. Hangi işte? İki işte. Altı saat, altı saat garsonluk yapıyor. Bazı günler altı, bazı günler sekiz saat yemek, yemek fabrikasında hazır yemek dolduruyor. Bu ikisinden aldığı maaşla Belçika gibi yerde konaklıyor, yiyor, içiyor, yaşıyor. İki buçuk senedir gelemiyor. Geldiği gün Türkiye'de üniversite öğrencilerinin tutuklanmasını duyuyor, protestoya gidiyor. Kendi yazmadığı ve yasalara göre suç olarak da saymadığı, bu eleştiridir yönetim biçimine dediği bir dövizden dolayı Cumhurbaşkanı'na hakaretten yatıyor. Cumhurbaşkanı hakaret olduğu için birçok yönden kısıtlanmış. Ayrıca kalp hastası, böbrek hastası, düzenli olarak doktor kontrolü gerekiyor. Ama yirmi iki yaşında pırıl pırıl bir genç yaprak gibi, yaprak gibi böyle titriyor. Kadın cezaevinde tutuluyor. Bana dünya kadar şey yazıyorlar. Dünya kadar mahkeme açıyorlar. Dünya kadar tazminat davası. Şöyle yapalım. Esila'nın günahı neyse bana yazın. Birazını da Ali Mahir'e yazın. Çoğunu ona yazın.
Gökhan Bey, Gökhan Bey yazın, parti sözcüsüne yazın, başkana yazın. Ne yazmış Elisa? Bu yönetim biçimi, elindeki pankart şu. Diyor ki ben bunun hakaret olduğunu bilsem tutmazdım. Orada vardı, aldım onu gösterdim diyor. Üstünde diktatör Erdoğan yazıyor. Diktatör Erdoğan büyük suç. Bırakın Elisa'yı, yazın birer tane bize. Diktatör Erdoğan dediler diye. Durun.